Herkese merhaba arkadaşlar. Devran'la birlikte ben anlatmam.
Hırsızı yakaladı. Hırsızı yakaladı.
Hırsızı yakaladı. Yok, koş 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 gidiyor.
Ha.
Ya ama yakalamıştı. Ne oldu? Nereye gitti?
Orası öyle oluyor.
Aşağı yap, aşağı. Bakalım. Bakalım arkadaşlar. Devran video bitene kadar çarpacak mı çarpmayacak mı? Bence çarpacak.
Baba parama bak.
Çarpacak mı sizce? Bakın video bitmeden kaza yapacak mı ben? Kaza yapacak mı? Kaybedecek mi? Kaybedecek, kaybedecek, kaybedecek.
Hayır.
Kazanacak mı?
Hayır.
Kazanacak mı? Kaybedecek mi? Hayır, çok hızlısın. Süremiz az kaldı. Az kaldı süremiz. Kaybedecek, kaybedecek, kaybedecek. Araba geliyor, otobüs geliyor. Az kaldı. Bakalım geçecek mi? Çok az. Son 10 saniye. Son 9 saniye. Bakalım Devran bunu da yapacak mı? Çarp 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 çarp. Kaza yap. Hayır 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 hayır. Son 3 saniye. Tebrikler Devran. Harikasın.